Efendim, dolandırıcılar oltalama taktiğiyle kandırmaya devam ediyor. Son örnek Bursa'dan Aykut Yakut'un telefonuna utanmıyor musun bu resmi çekmeye yazılı bir mesaj geldi. O da meraklandı, gelen linke tıkladı. Bir anda 62 bin lirasından oldu. Peki bu tuzağa düşmemek için ne yapılabilir? Bakalım.
Hiç utanmıyor musun diye bir mesaj geldi. Ben de merak ettim, bastım.
Uyarı görünümlü o mesaj kabusu oldu. Tek tıkla 62 bin lirasını kaptırdı.
Benim 22 bin lira kredi kartımdan çekilmiş, 40 bin lira da hesabımdan para transfer edilmiş, havale edilmiş.
Bursa'da yaşayan Aykut Yakut'a utanmıyor musun bu resmi çekmeye yazılı bir mesaj geldi. Yakut o linke tıklayınca da hesabından bir anda 62 bin lira çekildi.
Ben bankaya gidene kadar bir 35 bin lira param kalmıştı. Onu hemen çektim. Yoksa onu da alacaklardı.
Bir başka tehlike de hesabı ele geçirilen kişinin rehberinin de ele geçirilmesi. O tuzakla birlikte Aykut Yakut'un rehberindeki herkese aynı mesaj gitti.
Kesinlikle gelen mesajların içeriği ne olursa olsun tıklamayın. Telefonlarımızın güncellemesini düzenli olarak yapın.
Aslında tek tehlike sosyal medya hesaplarının ele geçirilmesi ve bankadaki hesapların boşaltılması değil. Dolandırıcılar o bilgilerle mobil bankacılıktan hızlı krediler çekip sizi yüklü miktarda kredi borcuyla karşı karşıya da bırakabilir.
Kullandığınız uygulamaların şifreleri kaydetmesini seçeneğini kesinlikle tercih etmeyin. Mutlaka uygulamalara girerken başta bankacılık uygulamaları olmak üzere mutlaka şifreyi kendiniz girin. Şifre bilgileri kayıt altına alınmasın.